Arkadaşlar hepinize selam. Bugünkü videonun konusu bir dakika. Bu. Bunu ben daha önceden açmıştım. Ya ben açmadım, kardeşim açmış. Bunu normalde bu çıkıntısı vardı, bakın burada göstereyim. Bakın. Bunun burada çıkıntısı var. Bunu buradan tutup döndürüyorsunuz. Bir çekiyorsunuz. Böyle çıkıyor. Şimdi <laughs> benim kardeşim bunu alıp çiğnediği için daha iyiyim şimdi. Heh. Bunu alıp çiğnediği için bir daha açmayacağım. Hatta ben bunu size tadını söyleyeyim. Çok önceden denedim çünkü ben bunu. Bunun tadı arkadaşlar, hani ben bir tane içecek videosu paylaşmıştım ya. Böyle sakızlı mı şekerli miydi öyle bir şey. Kapağında şeker vardı. İşte onunla aynı. Daha da aynı. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videonun konusu bu arada, dur göstereyim size. Bu. Bunun ön tarafında gösterirsem anlarsınız direkt. Sonraki videoyu izleyin arkadaşlar. Bay bay. O videoyu bu arada beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenin bak. Beğeniler az geliyor. Hem de çok az geliyor. Abone olun bak. <laughs> Neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.